Ey CHP, kazanmana hiçbir itirazımız yok. Eyvallah. Milletimiz neyi nasıl takdir etmişse, ama şunu bilesin ki seninkisi bir zafer değil. Sandıklara gitmeyen, götüremediğimiz milyonlarca insanın yol açmış olduğu bir sonuç bu. Cumhuriyet Halk Partisi oylarını kat kat arttırmış bir parti değil. Biz kendimize yenildiğimiz için şu an Cumhuriyet Halk Partisi özgüven kisvesi altında şımarıklık sergilemeye başladı. Taksim'deki olay kelimenin tam anlamıyla budur, bakınız. Ya bu Taksim ısrarı niye? Eski Türkiye refleksi niye? Eski Türkiye refleksi. 1 Mayıs'ın yasak olduğu dönemlerde bu tür ergen tavırların ortaya konulmasını anlayabiliriz. Sol sosyalist örgütlerin, bir kısım terör örgütlerinin ispatı vücut etmek için bu tür davranışlar ortaya koymalarını anlayabiliriz. Çünkü terör örgütlerinin, sol sosyalist örgütlerinin zaten varlık nedeni bu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi parti olduğunu unutuyor. Yasal bir parti olduğunu unutuyor. Cumhuriyeti kurduğunu iddia ediyor ama Cumhuriyeti kuran bir parti olmaklıkla bağdaşmayan bir takım siyasal tutum sergiliyor. Özgür Özel'in yaptığı şey bu. Çocukça, ergence bir tavır. 1 Mayıs nedir? İşçilerin bayramıdır, emekçilerin bayramıdır. Peki Türkiye'de 1 Mayıs'ı yasaklayan parti hangi partidir? Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
CHP. Evet.
30'lu yıllarda 1 Mayıs'ın kutlanmasını yasaklayan, 1 Mayıs gösterilerini yasaklayan, bu gösterileri yapanları da gözaltı, her türlü yasal işlemden geçiren bir partidir. Yani tek parti istibdadının şeyidir bu. Sen kendi geçmişinle hesaplaşmadan bugün 1 Mayıs provokasyonu üzerinden nasıl sokaktan siyasal sonuçlar devşirmeye kalkışabilirsin? Önce de ki tek parti döneminde biz 1 Mayıs'ı yasakladık. Geçmişimizde böyle bir kara, kapkara leke var. Utanç duyduğumuz bir leke var. Ondan dolayı özür diliyoruz işçilerden ve emekçilerden. Nazım Hikmet'i cezaevine atan bir partiyiz. Sabahattin Ali'yi, Kemal Tahir'i ve benzerlerini cezaevine düşüncelerinden dolayı, düşündüklerinden dolayı cezaevine atmış bir partiyiz. Bu geçmişimizden utanç duyuyoruz, özür diliyoruz. Ondan sonra 1 Mayıs edebiyatı yap. Bizim hükümetimiz, bizim partimiz 1 Mayıs'ı bayram yapan bir partidir ya.
Biz işçilerimizle, emekçilerimizle zihniyet düzeyinde sorun yaşayan bir parti değiliz ki. Onlar bizim canlarımız, kardeşlerimiz. Hiçbir gösteriden de korkmayız. Rahmetli Demirel'in dediği gibi sokaklar yürümekle aşılmaz. Ama burada bir devlet var. Devlet, devlet. Burası bir muz cumhuriyeti değil. Almanya'da, Fransa'da siz Filistin için yürüyemiyorsunuz. İsrail terör devletini eleştiremiyorsunuz.
Güzel örnek.
Doğru.
Ama Türkiye'de her şeyi konuşabiliyorsunuz. Her şeyi eleştirebiliyorsunuz. İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da o devletlerle savaşım halinde olan bir terör örgütünün siyasal partisini bulamazsınız. Ama bizim ülkemizde devletle yıllar yılı savaşım halinde olan bir terör örgütünün siyasal partisi var. Belediye başkanları var. Şimdi Türkiye'de demokrasi eksikliğinden söz edenlerin akılları eksiktir. Bazılarına Türkiye'nin demokrasisi fazla geliyor. Eğer bir hükümet kamu güvenliği gerekçesiyle anayasanın da kendisine vermiş olduğu yetkiye dayanarak hangi alanlarda gösteri yapılamayacağını söyleyemeyecekse o zaman hükümet olmaklığın, devlet olmaklığın anlamı yok.
Hı hı.
Dileyen herkes dilediği her yerde her istediğini yapsın. Yok böyle bir devlet, yok böyle bir demokrasi, yok böyle bir nizam. 1 Mayıs yasak değil. Eğer bir katliamı protesto edecekseniz ki sol sosyalist örgütlerin bugün bile 1 Mayıs'ı istismar eden sol sosyalist örgütlerin kendi aralarındaki iktidar kavgalarının sonucudur o katliam. Gidersiniz, çelenginizi koyarsınız, dua edecekseniz dua edersiniz, anacaksanız anarsınız. Sonra size tahsis edilen onlarca meydan var. Orada 1 Mayıs'ın kutlarsınız. Bayram tadında kutlarsınız. Ama bakınız 1 Mayıs'ta meydana çıkanların kahir ekseriyeti işçi değil, emekçi değil. Siyasal partilerin, hele hele terör örgütleriyle iltisaklı partilerin, sol sosyalist terör örgütlerinin işçi bayramını bu şekilde kutlamaları doğru bile değildir ya. Eski Türkiye'de olabilirdi. Ama yeni Türkiye'de 1 Mayıs'ın bayram olarak kutlandığı Türkiye'de böylesine bir 1 Mayıs kutlaması utanç vericidir. Özgür Özel seçim sonrasında ortaya koymuş olduğu o herkes tarafından takdir edilen olumlu söylemlerini kendisi zehirlemiştir. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ni sol sosyalist terör örgütleriyle bir alanda yan yana getirmeyi marifet biliyorsa, bunu da siyaset zannediyorsa varsın böyle bir siyaset yapmaya devam etsin. O sosyolojiyle Cumhuriyet Halk Partisi kitlesinin yan yana gelmesi bile Cumhuriyet Halk Partisi adına utanç vericidir. Eğer bizim iktidarımız 1 Mayıs'ı kutlama yasaklamış olsaydı onlardan önce biz bu yasağa karşı çıkardık. Ama 1 Mayıs'ı bayram ilan etmiş.
Bir iktidarız biz, partiyiz biz, hükümetiz biz ya.
Resmi tatil yani.
Mehmet abi,
İstediğiniz alanlarda, istediğiniz şekilde 1 Mayıs'ı
Bir şey ekleyecek galiba.
bir şey söyleyeyim abi, özür diliyorum.
anlamına uygun bir biçimde kutlayabilirsiniz.
Siz zannediyorum siz de o zaman milletvekiliydiniz. Yani daha önce tatilliydi. Yeni gençler, yeni jenerasyon belki bilmeyebilir. 22 Nisan 2009 yılında ilk defa tatil.
Evet, biz tatil ilan
Siz de
Evet.
ettik.
milletvekiliydiniz yani. O yüzden onun hatırlatılmasına fayda var abi.
Resmi tatil işte.
Biz tatil ilan ettik. Bizim iktidarımız, bizim hükümetimiz 1 Mayıs'ı tatil olarak ilan etti. Biz de 1 Mayıs'ı kutluyoruz. Bir de şunu söyleyeyim.
Peki Mehmet Metiner, şöyle bir şey sorsam, şöyle bir şey sorsam, şöyle bir şey sorsam.
Bir takım böyle yani devletimizin
Buyurun. Buyurun devam edin.
polisinin göstermiş olduğu serin kanlılığı kutluyorum.
Görüntüler geliyor. Ya burada emniyet güçlerine cidden sabrına hayran kaldım.
Demokrasisiyle övünen Avrupa ülkelerindeki polis olmuş olsaydı hepsini tepelerdi, tepelerdi ve tepelenmeyi de hak ediyorlar.
Evet, yani
O ne biçim saygısızlıktır öyle ya, parmak sallamalar, tehdit
böyle bir şey olabilir mi ya?
Görüntüleri izliyor musunuz Sayın Metiner?
etmeler, yargılanacaksınız diye
Şu an verdik ekranda.
Bunların hepsi suç bakın, biliyor musunuz?
çemkirmeler.
Ekrana yansıttık şimdi.
Bu eylemi siz Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde Fransa'nın polisine, Almanya'nın polisine, Amerika'nın polisine yapamazsınız. Evet, devletimiz gereken hassasiyeti göstermiştir. Haddi aşanlara da haddini bildirecek kudrettedir.
Hı hı.
Gerekirse vatandaşlarına karşı merhametli ve şefkatli, gereksinde de kudret elinde tutan bir devlet vardır. Bu devletçi bir bakış açısı değil. Bu güvenlikçi bir bakış açısı değil.
Peki.
Bu demokrasi demokrasi değil. Demokrasinin istismarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bir takım sol sosyalist terör örgütlerinin dümen suyuna sokulacak bir parti olmamalıydı. Sayın Özgür Özel siyaseten kendini zehirledi. Kendi sözleriyle oluşturmuş olduğu o siyasal iklimi zehirledi. Umarım vakit varken
Peki.
eski pozisyonuna geri döner. Demokratik, barışçıl, yasalara uygun, işbirliğini de esas alan yeni bir siyaset dilini tekrar kuşanır. Yarınki Cumhurbaşkanımızla yapacağı konuşmada da bu çerçeve içerisinde demokratik diyalog kanallarının açılmasına katkı sağlar.
Heh. Durun.
Aksi takdirde kimseye parmak sallamıyoruz. Ama 6 yaşındaki bir kız çocuğumuza Bağdat Caddesi'nde ilahi okuduğu için terbiyesizlik yapan, hadsiz yapan o insanların da haddini bildirmesini biliriz yani. Hukuk içinde de bildirmesini biliriz. Anladıkları dilden bildirmesini de biliriz. Bir seçim kazandılar diye böylesine şirretlikler kabul edilemez. Biz 22 yıldır iktidardayız. Ne tür şirretlikler yaptık ya? Kime sokakta saldırdık? Kime çemkirdik?
Kime yaşam tarzından dolayı müdahale ettik? Bu nasıl bir küstahlıktır ya? Bu nasıl bir terbiyesizliktir? Bu nasıl bir edepsizliktir, densizliktir ya? Devletin serin kanlı duran polisine, bu vatanın öz evlatlarına bu şekilde saldıran maskeli o haydutlar, çapulcular Cumhuriyet Halk Partisi'nden almış olduğu destekle bunu yaptılar. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan, çok da değer verdiğim arkadaşlarıma sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağduyulu seçmenine şey yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir gösterinin içinde başında olması gereken bir parti midir yani?
Peki. Şöyle yap.
Kimse Türkiye'yi kaşımasın.
Hı hı.
Kimse bir seçim sonucu üzerinden sokaklardan iktidar devşirilebileceğine inanmasın. Kimse devletimizin istemediği, hükümetimizin istemediği ama gerekirse de atmaktan çekinmeyeceği bir takım adımlar atmaya bizi sevk etmesin.
Peki.
Devlet sokakta bulunmadı. Biz 15 Temmuz'da devleti sokaktan topladık. FETÖ'cü çapulculara karşı tekrar sokaktan iktidar devşirmeye çalışanlar varsa devlet bütün kudretiyle onlara gereken dersi verir. Ben polisimize yapılan bu saygısızlığı, bu densizliği şiddetle reddediyorum. O polislerimizin alnından öpüyorum. Sayın İçişleri Bakanımızı ve İstanbul Valimizi yürekten kutluyorum. Emniyet müdürlerimizi, Emniyet Genel Müdürümüzü yürekten kutluyorum.
Peki.